Nefis yemek tariflerinden kıymalı patatesli yufka böreği tarifi. Böreğimizin iç harcı için doğranmış bir adet soğanı sıvı yağda kavuralım. iki yüz gram kıymayı ilave edip kavurmaya devam edelim. Rendelenmiş dört adet patatesi de ekleyip karıştıralım ve tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakalım. Daha sonra yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekleyip karıştıralım. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Tezgaha serdiğimiz yufkamızı ortadan ikiye keselim. Süt ve yumurta ile hazırlamış olduğumuz sostan her yerine gelecek şekilde sürelim. Yufkanın üzerine iç harcımızdan serpelim. Rulo şeklinde sarıp pişirme kağıdı serili fırın tepsimize dolayarak yerleştirelim. Kalan sosu yufkanın üzerine sürelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz beş kırk dakika pişirelim. Böreğimizi dilimleyerek servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.